Merhaba, ben Berk Şimşek. Bu videoda Etrüsklerin Türklerle olan bağlantılarından bahsetmek istiyorum. Bilindiği gibi Batı medeniyetinin temeli Roma ve Yunan medeniyetidir. Romalılar da medeniyetlerinin çoğunu Etrüsklerden almışlardır. Romalılar idari ve siyasi kuruluşlarının çoğunu Etrüsklerden almışlardır. Mesela önce bir danışma müessesesi olan, daha sonra yasama yetkileri kazanmış olan Yaşlılar Meclisi, daha doğrusu Senato, Romalılara Etrüks'ten geçmiştir. Bu arada taht kelimesi Latinceden bütün Avrupa'daki dillere geçmiştir. Bu kelimenin kökü olan trona Etrüskçedir. Romalılar askeri müesseselerini de Etrüsklerden almışlardır. Hani bu onbaşı, yüzbaşı, binbaşı Etrüsklerden Romalılara, Romalılardan da bütün Avrupa'ya bu şekilde yayılmıştır. Onlu sistemi biliyorsunuz ki dünyada ilk kullanan kişi Asya Hun İmparatoru Metehan'dır. Metehan bu sistemi M.Ö. 209 yılında kurmuştur. Romalılar sur, kale, mabet, köprü gibi inşaların hepsini Etrüsklerden öğrenmiştir. Ki parantez içinde şunu belirtmek isterim ki bunlar Türklerin aslında en iyi olduğu alanlardan bir tanesi inşaatçılıktan da gelir. Bataklıkları kurutma ve toprağa sulama teknikleri Etrüsklerden Romalılara geçmiştir. Hatta Romalıların bütün bunları Etrüsklerden öğrendiğine dair bir sürü hikaye ve efsane de mevcut. Geçen yüzyılın başında ekseri bilginler Etrüsklerin M.Ö. 8. yüzyılda tarih sahnesine çıktıklarını ve hatta kendilerinin birdenbire ortaya çıktığını iddia ediyorlardı. Bu arada bu sebeple İtalya'nın Bologna şehrinin çok yakınında olan Villanova kasabası kazılarında Etrüsklerin medeniyetine çok benzer bulgular bulunmuş ve bu bulguların tamamı da Etrüsklere ait olduğu ortaya çıktı. Daha sonra bu medeniyetin kendisine bir isim vermemesi dolayısıyla bunlara bir isim vermeleri gerekiyordu. Bunları tabi Etrüks'le ilgili bir bağlantı kuramadıkları için Villanova kasabasına yola çıkarak Villanovian demişler. Daha sonra bu kazılar tabi devam ediyor ve başka bulgular da elde ediliyor. Ve bu bulgular ondan da eskiye ait olduğu ortaya çıkınca bunlara da bu sefer dediler ki Proto-Villanovian. Çünkü genelde böyle yaparlar. Mesela farazi bir örnek vermek istiyorum. Bizans bölgesini çalışıyorsunuz. Bizans bölgesinde bazı buluntular elde ettiniz. Dediniz ki ya bunlar Bizans'ın önceye ait bulgular. Burada kim yaşıyordu? Bizans'ta yaşıyordu. Demek ki bu bulgular Bizans'ın atalarına ait. O zaman biz bunlara ne diyelim? Proto-Bizans diyelim. Buradaki sistem de aynı şekilde. Villanovian kasabası Proto-Villanovian isminde daha başka bir medeniyet yaratmış oldular kendi kendilerine. Yoktan var olmuş bir medeniyet gibi. Ve artık o günler tabii geçmişte kaldı. Artık bugün daha da ileri teknolojide arama ve tarama çalışmaları yapılıyor o bölgede. O arkeologlar, tarihçiler bu konuyla ilgili bir sürü yazılar yazdı, kitaplar, makaleler yazdı. Artık onların Proto-Villanovian olmadığı, Etrüksler olduğu artık onlar tarafından da kabul edildi. Ve böylece Etrükslerin de geçmişinin 10 ila 13. yüzyıla ait olduğu kesinleşmiş, kanıtlanmış oldu. Meşhur bir Romalı tarihçi var. Titus Livius. Bu birazcık da hani kitaplarında ve yazılarında böyle İtalyanların çok bir tatlı bir geçmişleri olduğunu anlatan, birazcık da böyle üstün olduğunu anlatan bir tarihçidir. Diyor ki Etrüks devletinin ihtişamı, kudreti o kadar büyüktü ki Alplerden bir başlar Messina Boğazı'na kadar ilerler. Karalara ve denizlere hükmederdi. Öbür tarafta Hatip Keton ise Etrüksler bütün İtalya'yı egemenliği altında tutmuştu demişti. Tabi bu iki tarihçi de aslında baktığımız zaman Etrükslerin en iyi döneminden bahsediyorlar. Ya bir efsane var. Roma'nın kurucusu Romulus. Milattan önce 743'te Roma'yı kurduktan sonra sınıf ayrımı yapmayacağız, ırk ayrımı falan hiçbir ayrım yapmayacağız ve çevredeki bütün kasaba ve şehirlerden vatandaş kabul edeceğiz. Tabi bu kabul edilen bütün vatandaşları önce karantinaya alıyorlar. Bu karantina bölgesinin adına da Asul diyorlar. Tabi bu vesileyle aslında Roma'ya Etrükslerin dışında çok fazla milletten çok fazla kabul eden insan geliyor. Ve karışıyorlar artık. Etrüksler sadece orada ari olmuyorlar. Karışıyorlar. Tabi Etrüksler kendilerine ait bir kasaba buluyorlar. Vicus Tuscus isminde bir mahalle tam Roma'nın göbeğinde Etrüks mahallesi olarak onların soylularına ait bir mahalle olarak kuruluyor. Romalı tarihçilere göre aslında Romulus'tan sonraki imparatorların bir kısmı Latin, bir kısmı Etrüks. Fakat Etrüskologların iddiasına göre de bütün imparatorlar, Romulus'tan sonraki bütün imparatorların hepsinin aslında Etrüks olduğu. Hatta diyorlar ki Roma'nın krallık dönemi aslında Etrüks dönemiydi. Tabii Etrüksler çok fazla güçlüler, çok güçlüler. Özellikle denizcilikte öyle bir hale geliyorlar ki bundan dolayı Yunan balıkçıları bile tedirgin oluyor. Çünkü her yere saldırıp egemenliklerini sürdürüyorlar. Bu Etrükslerin bir şekilde yıkılması lazım. Tabii bunu askeri olarak yapamıyorlar. O kadar güçlüler. Bunu yapabilmek için aralarına tüccar kılığında bir sürü misyoner yerleştiriyorlar. Bunu yapanlar tabii Yunanlılar. Ve daha sonra bunlar halkı kışkırtmak için bir takım hareketlerde bulunuyorlar. Kraliyet ailesine iftiralar atıyorlar, suçlamalar yapıyorlar. Yani isyanı teşvik ediyorlar halka aslında bir nevi. Hatta krala lakap takmışlardı. Mağrur Tarhan diye. Bu arada Tarhan kelimesini de birazdan açıklama yapacağım, açıklayacağım. Biraz daha incelememiz lazım. Ve böylece halkın kraliyet ailesi üzerine baskı yapmasına sebep oluyorlar. Ve böylece kraliyet ailesini tahttan indiriyorlar. Kral da ailesini topluyor ve Roma'dan ayrılıyor. Artık Roma Etrükslerin elinden çıkmış oluyor. Ya aslında başından beri anlattığım şekilde Romalılar öğrendikleri her şeyi Etrükslerden öğrenmişlerdi. Bütün.
Bu yüzden Etrüksleri karşı ezik hissediyorlardı kendilerini ve Etrükslerden içten içe nefret ediyorlardı. Bir şekilde Etrüksleri yıkıp onun yerine geçmek için ellerinden geleni yapmaya hazırlardı. Ve ellerine geçen ilk fırsatta da bunu yaptılar. 4 asır boyunca Etrükslerle Romalılar, daha doğrusu Latinler birbirlerine girdiler. 4 asır boyunca çeşitli katliamlar izledik. Daha sonraki dönemde Marius ve Silya isminde iki tane taht adayı karşı karşıya geliyorlar. Bir tanesi Latin kökenli, öbürü Etrüsk kökenli. Ve bu savaşta Latin kökenli olan kazanınca artık Etrükslerin tahtta bir iddiası kalmamış oluyor. Ve kazanan Silya bütün Etrüsk şehirlerinin yerle bir edilmesini, bütün Etrükslerin öldürülmesini, kalan sahaların tutsak edilmesini ve bütün Etrüsk şehirlerine de garnizonlar yerleştirilmesini emrediyor. Bu arada Etrükslerin mezar yapılarından da biraz bahsedeyim. Eski Mısır'daki gibi ve Türklerdeki gibi mezarlarını gömüyorlar. Ve daha sonra öbür dünyada ya da daha sonraki zamanda tekrar kullanması için özel araç gereç, paraydı, mızraktı, kılıçtı, bazı eşyaları da bu mezarlara gömüyorlardı. Hesiod, Hekate, Herodot, Thucydides, Hellenik, Kalimak, Strabon, Bizanslı Stefan. Bu isimler Etrükslerden Tirhen şeklinde bahsediyorlardı. Ve bunların tamamı bir kavimden daha bahsediyorlar. Pelask. Homer'in de bahsetmiş olduğu bu Pelasglar birçoğunun ifadesine göre kuzeyden gelip bir kısım Yunanistan'a, bir kısım Ege'ye ve Trakya'ya yerleşmiş bir kavim olduğu iddia ediliyor. Tabi Truva'dan sonra da oradan İtalya'ya geliyorlar. Modern tarihçiler arasında kabul edilen Belloc, Fick, Treitler, Meyer ve Etlik gibi Alman bilginleri Pelasglarla Etrükslerin aslında aynı kavim olduklarını iddia ediyorlar. Ve hatta 1924 yılında Dünya Dilleri isminde klasik bir eser olan kitapta bu durumdan da bahseder. Milattan sonra 5. yüzyılda bile Trakya sahillerinde, İmros'ta, Lemnos'ta bir sürü adalarda konuşlanmıştı bunlar. Hatta 1800'lü yılların sonlarında Lemnos adasında bir yazıt bulundu. Ve bu Lemnos'ta bulunan tabletleri incelediğimiz zaman, buradaki yazıya baktığımız zaman aslında Pelasglarla Etrükslerin dillerinin aslında akraba olduğu ortaya çıkıyordu. Hatta buna ek olarak Leeds Üniversitesi'nden Profesör Severins'in bir açıklaması var. Diyor ki bu Lemnos'ta bulunan yazıtlarda Etrükslerle ilgili bir bağlantı söz konusudur. Bu iki dil arasında bir bağlantı kesinlikle vardır. Diyor ki İtalya'yı işgal etmeden önce Tirsinler Ege kıyılarında yaşıyorlardı. Burada Tirsin'in aslında Pelasglardan, yani Pelasgların da Etrüks olduğunu artık iyice böyle bir bağlantı kurmaya başlıyoruz, öyle değil mi? Hatta Etrükslerin Lidya tarafından geldikleri Herodot tarafından açıklanıyor. Virgil tarafından da Truva tarafından geldikleri iddia ediliyor. Zaten Pelasglar hem Truva bölgelerinde hem Trakya'da yer aldıysa o zaman İtalya'ya gelenler aslında Pelasglar Etrükslerle aynı kavim. Zaten bu göçleri de İzmir limanından da yaptıklarını düşünürsek bu da zaten bizim iddiamızı kuvvetlendiriyor. Demek ki orada yaşayan insanlar bir şekilde İtalya'ya göç ediyorlar. Ve tabii kendilerine de bir isim vermedikleri için aynı kavim olduğunu çok uzun zaman sonra keşfedebiliyoruz.
Bu arada Helanik'in Inakos adlı eserini incelediğimiz zaman burada Pelasglara Tirsen adını verdiğini görüyoruz. Bu da önemli bir detay. Şimdi bu Pelasglarla ilgili Yunanlı tarihçilerin bulduğu bilgileri bir sıralayalım isterseniz. Şimdi bu Pelasglar diyorlar ki bu Pelasglar kuzeyden gelen bir kavim. Yani kuzeyden derken Yunanistan'ın, yani kendi bulundukları bölgenin kuzeyinden gelen bir kavim göçü olduğunu görüyoruz. Ve bu kavim durmadan yer değiştiriyor. Önce Trakya'ya geliyor, daha sonra Truva bölgesine geliyor, daha sonra Roma'ya geçiyor. Yani bir göçebe topluluktan bahsediyor. Ve Pelasglar kendi imparatorlarının ismine göre isim değiştirebiliyorlar. Bugün Ahmet geliyor, Ahmetliler, Mehmet geliyor, Mehmetliler. Pelasglar inşaatçı ve demirci bir topluluktan geliyor. Bu arada demir, Ergenekon destanı, demir, bağlantıyı kurduk mu? İnşaat dedim. İnşaatlar, videonun başına bahsetmiştim. Köprüler, yollar, mabetler, mezarlar. Bir de Pelasgların şöyle bir huyu vardı. Kendi kavimlerinden kız almazlar. Başka kavimlerden, komşu şehirlerden falan kız alırlarmış. Ama bu kız almayı da birazcık abartırlar. Kız kaçırma yöntemiyle yaparlarmış. Şimdi bu Lemnos yazıtlarına baktığımız zaman bu Pelasgların yazı tipleri Etrükslerle beraber uyum sağlıyordu, evet. Fakat Yunanlarla alakaları yoktu. Bunu fark ediyorlardı. Ve tarihçiler şu konuda hemfikirler. Yani bu Pelasglar aslında Hint-Avrupa diliyle konuşmuyorlardı. Daha farklı. Aglutinatif bir dil ve bunun yanı sıra ses uyumuna uygun bir dil kullandıklarını fark etmişler. Şimdi artık puzzle'ın parçalarını bir araya getirme vakti geliyor, değil mi? Şimdi bizim elimizde ne var? Aglutinatif bir dil kullanacaklar. Bu dil ses uyumuna uyacak. O zaman bu tanıma uyan elimizde 4 tane medeniyet var. 1. Finler, Macarlar, Moğollar, Türkler. Başka yok. Zaten bunların da hepsinin Hunlardan geldiğini bildiğimize göre ama daha fazla kanıt lazım bize. Ve bütün Alman ve Macar etnologların söylediği bir şey var. At, ata binmek. Bütün dünyaya bu adeti Türkler yaydığını iddia ediyorlar. Yani ata binmek bir Türk geleneği biliyoruz. Ve bu gelenek bütün dünyaya Türklerden yayılıyor. Türklerin dışında ata binen bir kavim yok. Etrüksler biniyor. Ve dillerine gelelim isterseniz. Biraz da dillerinden bahsetmek istiyorum. Tepae isminde bir kelime var. Tepae. Bu kelimenin manası küçük dağ anlamına geliyor. Tepae, küçük dağ. Bizim tepe kelimesi. Önceki videomda da bahsetmiştim. Muğla ilgili bahsettiğim videoda Mayaların dilinde de tepek kelimesini kullanmışlardı. Ne kadar birbirine benzer ve Mayaların da dillerinin Türkçe'ye çok uyum sağladığı ve birçok kelimesinin kökeninin de Türkçeden geldiğini zaten Anlatmıştım ama daha detaylı bir videoda çekmek istiyorum Mayalarla ilgili. Yine aynı şey Etrükslerle ilgili de geçerli. Ve bu arada aklıma gelmişken şöyle bir şey söyleyeyim. Çok ünlü bir heykelleri var. Dişi kurt heykeli. Bu da çok ilginç. Tekrar dili devam edelim. Bu arada Çinli kaynaklara baktığımız zaman Çin'in kaynaklarına Çinliler her zaman kendilerini şöyle ifade ediyorlar. Biz sarıyı severiz. Sarıyı sevdiklerini ifade eden Çinliler Türkler için de Türkler kırmızıyı sever şeklinde çok fazla kaynak bırakmışlar günümüze. Ve bu kırmızı Etrüksler'de de çok fazla var ve Etrükslerin bütün yapıları, bütün eserlerin tamamı kırmızı, kıyafetlerine kadar. Ve bu kırmızıyı kendilerine, yani Roma'ya daha doğrusu, Roma'ya asil renk olarak katmışlar. Bu arada Roma'yı biliyoruz değil mi? Dünyada iki tane yedi tepeli şehir var. Bir tanesi Roma, bir tanesi İstanbul. Bu arada Eberhardt'ın bir eserinde şöyle bir şeyden bahsediyor. Çin kaynaklarına göre Türkler bir ünvandan bahsediyorlar. Tarkan diye. Tarkan. Alman tarihçiler bunu aslında Türkçe'de prens olarak nitelendirmişler. Yani Türkler prens yerine Tarkan diyorlarmış. Hatta bu kelime zaman zaman Tarhan olarak da kullanılmış. Tabi bu sonundaki handan dolayıdır. Tarhan, Tarkan, Tarhan. Ve Roma'yı kuran ve yıllarca Roma'yı yöneten Etrüksler kendi liderlerine ne diyorlardı? Tarhan diyorlardı. Tarhun veya Tarhan diyorlarmış. Tarhun, Tarhan. Başka bir kelimeden bahsedeyim. Etrüksçe bir kelime. Templum. Bu kelime mabet anlamında kullanmışlar. Şimdi bu Latince'de şöyle bir şey var. Sonunda us, a veya um olduğu zaman bu takı, yani kelimenin kökeni değil. Yani bunu eklemişlerdir. Yani bunu ekliyorlar. O zaman kelimenin kökenine inelim. Temp. Bizde de ibadeti nasıl yapıyoruz? Tap. Tapmak. Tap. Tap. Ve tapılmak. Tapmak, tapıl. Yani aslında T-A-P-L. Bu kelimenin gerçek kökeni aslında bizde pasif hali. Sonuna da bu Latince'deki um kelimesini eklediğimiz zaman işte size taplum. Etrüksçe oluyor. Ve daha başka bir kelimeye geçelim. Uğur getireceği veya şans getireceği inanılan kelimeye augur diyorlar. Augur. A'yı düştüğünüz zaman ugur. Augur diyorlar. A'yı düştüğünüz zaman ugur. Yani bizdeki uğur. Tamamen örtüşüyor, öyle değil mi? Başka bir kelimeye geçelim. Sık, zık. Bu iki kelime kız manasında kullanılmış Etrüksçe'de. Yani bu Türkçe'de aslında çok fazla yapılan bir şey. Kelimelerin içindeki harflerin yer değişmesi. Yani nasıl mesela kibrit kelimesine kirbit diyoruz. R ve B yer değiştiriyor. Burada da sık kelimesini ters çevirdiğimiz zaman kız oluyor. Veya başka bir kelime çömleğe nasıl çölmek diyoruz. Orada da yine aynı şekilde bunun gibi birçok örneğimiz var aslında. Türkçe'de çok fazla kullanırız. Veya ekşiye eşki demek gibi. Yani zık, bunu değiştirdiğimiz zaman kız.
Başka bir kelimeyi söylemek istiyorum. Çocuk, oğul anlamına gelen klan kelimesi var. K-L-A-N. Aslında bu kelimenin başına U eklemek lazım çünkü bazı kelimeleri başlarına U koyduğunuz zaman mana oluyor. Latince'de bu ek olarak düşündükleri için onu düşmüşler. U'yu eklediğimiz zaman uklan oluyor. Uklan. Bu uklan da aslında oglan gibi veya uglan veya uklan. Bu üçü de Türkçe. Uklan, uglan, oglan. Yani klan kelimesinin başına U koyduğumuz zaman direkt olarak aslında bize bunu veriyor. Ve aynı anlamda kullanmışlar. Klan, oğul anlamında kullanmışlar. Bu arada kendi başkentlerine, yani kendi şehirlerine Rumak demişler. Yani bizim Roma dediğimize onlar Rumak demiş. Rumak. Roma'yı biliyorsunuz, etrafında bir sürü ırmak ve nehir olan bir şehir. Bizim Türkçedeki bazı lehçelerde ırmak kelimesi urumak, ırmak, ırmağa ve biz kendi dilimizi Türkiye Türkçesinde ırmak olarak kullanıyoruz. Buradaki rumak kelimesi de aslında burada bir ufak bir harf değişikliğiyle günümüze kadar kullanılmış. Yani burada aslında Tibre Nehri'nden bahsediyorlar. Tibre ırmağı, Rumak, ırmak. Türklerin eski inancı şamanizm biliyoruz. Burada çocuğu koruyan ve anneyi koruyan tanrıçaya Aeset ismi verilirmiş. Aeset ve bu Etrüskçe'de tanrı anlamına gelen kelime Aeser. Bu da birbirine çok yakın. Yani buradan yapacağımız çıkarım şu: dilleri, davranışları, geldikleri yön, efsaneleri, hikayeleri, alışkanlıkları, becerileri, adetleri, idare biçimleri, idare şekilleri tamamen Türklerle örtüşüyor. Ve bununla ilgili çok fazla, özellikle günümüze yaklaştıkça daha fazla, tabii araştırmanın etkisiyle daha fazla, çok fazla kitap yazılıyor, çok fazla belge ortaya çıkıyor. Tabii şöyle bir şey var. İtalyanlar bunu kabul etmiyor. Çünkü Türklere karşı öyle bir şey var. Yani sadece İtalyanlar da değil. Avrupa'nın tamamında tarihçiler özellikle Türklere karşı bir nefret, bir kin barındırıyorlar. Ve bu yüzden bunu kabul etmiyorlar. Kabullenmiyorlar. İşte bu bütün tabuları yıkan belgeler, kaynaklar tek tek bugün günümüzde açıklanıyor. Bunu sadece Türk tarihçiler yazmıyor ki. Bunu Ruslar da yazıyor. Rus tarihçiler, Alman tarihçiler yazıyor. Macar tarihçiler yazıyor. Ve eski uygarlıklarda yaşamış filozoflar, felsefeciler bile bağdaşan ifadelerde eserler yayınlamışlar. Şimdi başka bir şey daha söylemek istiyorum bu konuyla ilgili. Bugün mesela elimizde Roma ile ilgili o kadar çok fazla eser var ki Roma edebiyatı ile ilgili de öyle değil mi? Mesela Yunan edebiyatı, eski Yunan edebiyatı veya eski Roma edebiyatı ile ilgili o kadar çok elimizde belge var ki. Ama Etrüks'le ilgili yok. Şimdi bu demek değil ki Etrükslerin bir edebiyatı yok. Hayır, var. Bunlar zaman içerisinde Etrükslere düşman oldukları dönemlerde tamamen yok edilmişler.
Ve yıllar sonra bir şekilde Etrüks kanından gelen bir tane imparator tekrar Roma'nın başına geçiyor. Çok kısa bir dönemde olsa. Ve o dönem Etrükslerle, yani kendi atalarıyla ilgili bir tarihçe hazırlıyor. Ve bu tarihçe her yıl belirli bir gün halka okunuyor. Amacı unutturulmamak. Bunun ne olduğunu biliyoruz. Peki bu açıklanan, okunan destan ya da o tarihçe şu an günümüzde yok. Okunduğunu biliyoruz. Böyle bir şeyin hazırlandığını biliyoruz. Nerede o? Yok. Çünkü onu da yok etmişler. Ya da bilerek saklıyorlar. Çünkü onlar da biliyor ki Roma'yı kuranlar Etrükslerin Türk bağlantıları. Bundan dolayı korkuyorlar. Nasıl Çin Doğu Türkistan'da bulunan piramitleri gizliyorsa İtalyanlar da Etrükslere ait olan edebi metinleri saklıyorlar, gizliyorlar. Ve ben bu konuyla ilgili daha önceki videomda da bahsettim ama yine bahsedeceğim. Çok fazla kitap var, bununla ilgili okumanızı tavsiye edeceğim. Aşağıda zaten kanıtlarla, bütün belgelerle, hepsini kitaplarla kaynaklarımı yazacağım. Bu kaynakları okumanızı istiyorum. Bu konunun üzerine daha fazla gidelim. Çünkü eğer siz gitmezseniz, biz gitmezsek unutturacaklar bu konuları. Nasıl Etrüksleri yok ettiyseler bu bağlantıların da olduğunu yok ettirecekler. Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bunun gibi daha fazla video çekiyorum ve çekmeye de devam ediyorum. İstediğiniz bir konu olursa, eğer araştırmalarım varsa o konuyla ilgili bilgi vermek isterim. Yorum bölümüne yazabilirsiniz bunları. Yeni videolardan da haberdar olabilmek için aşağıdaki abone ol butonuna basabilirsiniz. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.